Değerli arkadaşlar, ilçemizde bugün yapılacak olan Türkiye Atletizm Federasyonu Köprübaşı Dağ Koşusu öncesi ilçemizin hemen üst kısmından Simbaca mevkiinden canlı yayındayız. Herkese e, selamlar, sevgiler. Diğer günlere oranla bugün nispeten daha güzel bir hava var. Ee, biz de bu güzel havayı değerlendirelim dedik. Koşular e, bildiğim kadarıyla birkaç kategoride olacak. Tek koşu değil. Koşu e, Köprübaşı ilçe merkezinden başlayacak. Şu anda e, belki ekrana, canlı yayına yansımıyordur ama ben buradan gözlerimle görebiliyorum. E, sporcular ilçenin çıkış kısmında e, yol güzergahında şu anda ısınma hareketleri yapıyorlar. Diğer günlere oranla bugün hava güzel. Bu da işin iyi bir yanı.
İnşallah e, Yusuf Bey, aynı temennilerde bulunuyoruz biz de. Sağ olasın Aziz abi. Ee, arkadaşlar e, bu canlı yayını e, ilçemizi e, tanıtan, e, güzelliklerini, insanlarını, her bir şeyini tanıtmak için büyük bir gayret sarf eden, gerçekten yani şartları gereği ilçemizde e, ikamet etmediği halde büyük bir emek sarf ederek yine ilçemize hizmet etmeye çalışan Aziz Akbulut e, abimizin Manahoz T V YouTube kanalı sahibi kendisi. Bizden bir isteği oldu. E, biz de elimizden geldiğince kendisinin Köprübaşı'nı tanıtmak için gösterdiği bu çabaya destek vermek için buradayız. Bugün çeşitli vasıtalarla e, görüntüler almaya da çalışacağız. Daha sonra bu görüntüleri kendisine aktaracağız. E, Köprübaşı'nı tanıtan bu Manahoz T V YouTube kanalı üzerinden bunlar yayınlanacak. Şu anda biraz sakinlik var arkadaşlar. E, tam fındık toplama e, dönemine denk geldi. Günlerdir de yağıyor ilçemizde. İnsanlar fındıklarını toplayamadı. Şimdi hava açınca biraz fındık toplamaya yoğunlaştılar. Onun için şu anda bir sakinlik var. Pek kalabalık yok ama e, şu anda ekranlara gelmeyen ilçenin giriş kısmında e, yoğunluk. Sporcular da orada ısınıyor şu anda. Türkiye geneli e, bir e, koşu bu. Her kategoriden var. Birkaç yıldır da yapılıyor düzenli olarak.
Sağ olasın Gazi abim, sağ olasın. Selamlar. Şayet e, sis gelmezse, şimdi yükseklerde sis var arkadaşlar. Sis inşallah kapatmazsa e, bu koşunun buradan e, çıkışını da alacağız inşallah e, yukarıdan çekimle. Artı biz ondan sonra <coughs> koşunun e, bitiş istikametine doğru gideceğiz. E, oradan da görüntüler almaya çalışacağız. İnşallah hava müsaade eder bize. Şu anda güzel. Canlı yayına yeni katılan arkadaşlar için e, tekrar söylemek istiyorum. E, koşu e, başladığı andan itibaren e, hatta öncesinde drone görüntüler alacağız. Bunları Manahoz T V YouTube kanalından e, daha sonra izleyebilirsiniz arkadaşlar. İlçemizin tanıtımı için gerçekten orada büyük emek sarf ediliyor. Bir ziyaret edelim, beğeni yapalım, yorum yapalım. İsteklerinizi, eleştirilerinizi, görüşlerinizi orada aktarabilirsiniz. Ee, Manahoz T V sahibi Aziz Akbulut abimizin bu konuda büyük emekleri var, sağ olsun. Bizler de burada arkadaşları, dostları olarak ona elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz.
Evet, e, bu yarışmada dolayısıyla ilçemizin tanıtımında e, maddi manevi büyük emekleri olan e, abilerimiz, büyüklerimiz var. E, Belediye Başkanımız Ali Aydın, Trabzon Köprübaşılılar Derneği Başkanımız Osman Karamehmetoğlu, yine e, yanlış inşallah telaffuz etmem, Ulaşım Sigorta diye biliyorum sahibi e, Köksal Kurtuloğlu abimiz, e, mazur görsün, başka aklıma gelmiyor, muhakkak birçok kişinin daha emeği vardır. Onlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten ilçemizin tanıtımı açısından önemli bir e, etkinlik. Bizler de şu anda sizlerle paylaşmak istiyoruz. Diğer arkadaşlar ilçe merkezinde şu an. Onlar da e, oradan görüntü alıyorlar şu anda. E, bu herhalde artık ne diyorlar ona, en üst kademe profesyonel koşu mu diyorlar. O en son başlayacak on kırk gibi herhalde. Onu e, yukarıdan görüntülemeye çalışacağız. E, bu nedenle birazdan canlı yayına son vermek zorunda kalacağım. E, şu anda burada da tekim. Yani hem e, buradan hem drone'la olmadığı için drone çekimine geçeceğim birazdan.
Şimdi arkadaşlar e, burada e, sizlere yarışma hakkında bilgi verirken e, yarışmanın düzenlenmesi noktasında emeği olanlardan birkaç isim söyledim. Hani dediğim gibi muhakkak başkaları da vardır ama ben hiçbir şekilde bu işin içinde olmadığım için bilemiyorum. Sadece bildiğim kadarıyla isimleri telaffuz ettim. Böyle yanlış anlaşılma gibi bir durum olmasın. Ben e, dediğim gibi sadece e, Manahoz T V YouTube kanalı sahibi Aziz Akbulut abimin isteği üzerine böyle bir canlı yayın yapmaya geldim burada. Yoksa herhangi bir başka durum yok yani. Böyle bir yanlış anlaşılma durumu olmasın sakın. E, tekrar diyorum, emeğe geçen, ismini bilmediğim, telaffuz edemediğim tüm e, arkadaşlara, dostlara, büyüklerimize ben teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ilçemiz adına e, gayet güzel bir tanıtım oluyor. Emeği geçen herkese teşekkürler. E, bugünkü e, bu yarış dağ koşusuna ait görüntüleri daha sonra e, Manahoz T V YouTube kanalından e, izleyebilirsiniz. İlçemizin tanıtımı için emek veriyorlar arkadaşlar. Basit bir şey, zor bir şey değil. E, bu sayfayı, kanalı beğenelim. E, isteklerimiz olursa, eleştirilerimiz olursa onları da orada aktaralım, paylaşalım. Destek olalım bir şekilde. Buradan e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu anda canlı yayında olan tüm arkadaşlara e, Köprübaşı ilçemizden, e, Simbaca mevkiinden e, selamlarımı gönderiyorum. E, şimdi e, yüksekten çekim yapacağız drone'la. Onun için canlı yayına son veriyorum. E, herkese hayırlı günler diliyorum.